Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber intromu yapacağız. Ve çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar nasıl intro yapılır? İlk baş Panzoid yazacağız.
Yani.
Panzoid. Sonra şeye basacağız. Sonra en üsttekine basacağız.
İlk çıkanı. İlk çıkanı diyelim.
Şöyle tut. Arkadaşlar bu arada böyle çok güzel şeyler var.
Aynen bizim istediğimiz.
Benim introm zaten burada oldu arkadaşlar. Yani benim introm buradan yaptım ben.
Aynen.
Şöyle. Yok. Şunu yapak mı?
Deneyelim mi? Daha yeni bir tane intro yaptık ve berbat oldu.
Yaptık arkadaşlar.
Ama berbat oldu.
Abo birden gitti intro.
Aynen.
Lan göstersene şöyle. Arkadaşlar tamam şöyle. Bakın arkadaşlar şuradan ilk baş şeyin adına bakıyorsunuz. Neymiş? Bravden.
Ben
Bravden hemen.
onu değiştiriyoruz.
Arkadaşlar sonra şuraya basıyorsunuz bakın.
Kare.
Yaklaştır. Aynen ona basıyorsunuz.
Kare gibi.
Sonra şeyin adı Bravden ya. Hemen hepsini adınız neyse.
Ona basıyorsunuz.
Örnek Ceren.
Ben Ceren'im, adım Ceren olduğu için Ceren yapıyorum. Normalde şey yapacaktık. Ay Ceren ama vazgeçtik. Bildiğimiz normal Ceren yaptık bu şekilde. Şöyle göstereyim.
Ceren. Lan. Yanlış oldu. Ceren. Heh. Şu da Ceren olacak.
Göndermiyoruz.
Ceren. Heh. Sonra arkadaşlar bakın sizde kesin böyle olacaktır. Bakın.
Böyle.
Arkadaşlar sizde kesin böyle olacaktır. Ama bak siz bunu nasıl düzelteceksiniz söyleyeyim. Siz buradan şu göz işaretine basarak gördüğünüz üzere böyle oluyor. Ve başlatalım. İşte arkadaşlar. Bu arada güzelmiş ha.
Abone ol falan yazmak istiyorsanız.
Başka introlar yapacaksınız arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar daha çok böyle like...
Dur. Arkadaşlar bir de ses değiştirmek istiyorsanız buradaki seslerine basıyorsunuz ve istediğiniz sesleri seçebiliyorsunuz.
Bu arada arkadaşlar şuradan indiriyorsunuz. Durun.
Buradan.
Şundan indiriyorsunuz. Bakın bir indirelim. Şuradan zaten bunları ayarlı bunlar. Bu dolunca iniyor işte arkadaşlar. Ben indirmeyeceğim. Siz indirirsiniz. Arkadaşlar abone olma falan da var.
Aynen.
Onun için bu videoya tam tamına 10 like gelmesi lazım. 10 like geldi mi o gelecek. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.